Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleriyle bu yıldan itibaren her 19 Ekim'de kutlanacak olan Muhtarlar Gününüzü tebrik ederiz.
Muhtarlarımız her ne kadar 657 sayılı devlet memuru kanuna tabi olsa da Türkiye'de özlük hakları olmayan, sosyal güvencesi olmayan tek kurumdur. Evet, muhtarlarımıza çok fazla önem veriliyor ama maalesef özlük haklarımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçmedi. Burada Bağkur'unu ödeyemeyen arkadaşlarımız var. Bunları muhakkak sosyal güvenceye eriştirilmesi lazım.
Evet, muhtarlık 1829 yılında ilk seçimi yapılarak 187 yıldır bu ülkeye hizmet eden bir kurum. Yani Cumhuriyet'ten de daha tarihi daha eski. 187 yıldır bu Türkiye Cumhuriyeti devletine hizmet ediyor. Hakikaten sosyal güvencesi olmayan, 657'ye tabi devlet memuru olarak değerlendirilen fakat hiçbir özlük hakkı olmayan bir müessese. İzine ayrılır, izine ayrıldığı zaman ücreti çalışmaz. Bu nasıl 650'ye tabiliktir? Hiçbir devlet memurunda izine ayrıldığı zaman maaş kesiliyor mu memur olarak? Yok. Ama bu muhtarlıkta var. Seçimle iş başına gelir fakat diğer seçtikleri gibi o kadar ilgi alaka görmez. Muhtar değil aslında bakın. Devlete uzanan ilk adım, ilk yol muhtarlık müessesesi.
Sizlerle mesai arkadaşıyız. Bu kamu hizmetlerini, kamu görevlerini birlikte yürütüyoruz. Karabük ilimizde de 278'i köy muhtarı, 78'i de mahalle muhtarı olmak üzere 556 tane muhtarlığımız var. Bütün yetkili arkadaşlarla beraber, yani il müdürü arkadaşlarımızla birlikte yapıyoruz ki sizlere bu konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bundan sonra da çalışacağız.
İlahi Ya Rabbel Alemin, bu toplantılarımızın hayırlara vesile olması için.